Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi iki. Günlerden sekiz Aralık Perşembe, Hicri on dört Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk dört. Türkiye'de ilk karaciğer nakli gerçekleştirildi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. Bir ayet. Senin geçmiş gelecek bütün günahını Allah'ın bağışlaması, sana nimetini eksiksiz vermesi, seni dosdoğru yolda yürütmesi ve Allah'ın sana güçlü bir şekilde yardım etmesi için sana apacık bir fetih ihsan ettik. Fetih Suresi. Bir hadis. Doğruluk gönle huzur verir. Yalan ise insanın kalbinde endişe ve ızdıraba sebep olur. Tirmizi. Balkanların kültür köprüsü Mostar. Bosna Hersek'in Mostar şehrinin doğu ve batı yakasını birleştirmek için çok sayıda köprü inşa edilmiş ancak hepsi zaman içinde yıkılmıştı. bin beş yüz elli yedide Osmanlı hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman o zamana kadarki benzerlerinden daha büyük bir köprü yaptırmaya karar vererek Mimar Sinan'ın öğrencilerinden Mimar Hayrettin'i bu iş için görevlendirdi. Hemen çalışmalara başlayan Mimar Hayrettin en uygun noktayı tespit ederek inşaata girişti. Tam dokuz yıl sonra ortaya bir şaheser çıkmıştı. Mostar halkının önceleri Stari Most yani eski köprü olarak adlandırdığı köprü zaman içinde doğusunda yaşayan Müslümanlarla batısında yaşayan Hristiyanları birleştirdiği şehrin ismini aldı. Yüzyıllar boyunca Mostar'daki çok kültürlü hayatın simgesi olan Mostar Köprüsü, Bosna Savaşı sırasında büyük hasar görerek bin dokuz yüz doksan üçte yıkılmıştır. Savaştan sonra aralarında Türkiye'nin de bulunduğu çok sayıda ülkenin katkısıyla dört yıllık restorasyonun ardından iki bin dörtte yeniden kullanıma açılmıştır. Mostar Köprüsü. Vesselam.